De rose, il suffit parfois que l'on ose. L'amour, l'amitié, seule terre de l'exil, ton seul pays, ta seule famille. De planète en planète, sur la route des vents, de silence en tempête, la vie comme un roman. De planète en planète, petit prince de la terre, tous les mots de tous les poètes redessinent l'univers.
Evet, Bamalyalar şarkı söylemek için büyük göze gidecek. Biz de kız kardeşimle birlikte onlara rehberlik edeceğiz.
İkiniz burada mı yaşıyorsunuz?
Evet, eskiden babam da bizimle birlikte yaşardı. Ama geçen yılki büyük göçte ortadan kayboldu. Kimi bu konudan hiç bahsetmez. Bu onu çok üzüyor.
Gezegenini ve çok sevdiğin gülünü bir yılanın peşine düşmek için mi terk ettin? Neden?
Çok üzgünüm sevgili gülüm. Ama gitmek zorundayım.
Git ve o korkunç yılanı durdur. Bir an önce de geri dön. Ben burada seni bekliyor olacağım. Bizim bağımız her şeyden daha güçlü. Hoşça kal küçük prens, görüşürüz.
Aa. Kimi? Onun söylediklerine inanma. Sana yalvarıyorum.
Hmm.
Dur! Merhaba. Sen de kimsin?
Sanırım ikisi de hafızasını kaybetmiş. Sen ne dersin?
Küçük prensim hafızasını kaybetmiş. Benim zavallı prensim. O gezegeni kurtarmak zorundasın. Sonra da evine dönmelisin. Umarım çok yakında kim olduğunu hatırlar.
Hadi hatırlamak zorundasın. Yılanın sevgili gülünü nasıl kandırdığını unuttun mu? Kara gölgeler o günden beri hep çevremizdeler. Onlar çok kötü. Yılana hizmet ediyorlar. Onları hiç sevmiyoruz. Küçük prens, hatırlamak zorundasın.
Ha? Bunlar da nereden çıktı?
Bir şeyler yap küçük prens. Hadi yeni güçlerini kullan.
Hey tilki, şuna bak.
Bir ağaç.
Sevgili gülüm, sorun nedir?
Tilkiyi almaya gittin ama zamanında dönmedin. Bana yalan söyledin.
Ha.
Ben yılanla gidiyorum. Sen de tilkinle baş başa kal.
Ne akıllıca bir karar seni narin çiçek. Hmm.
Ayrıca bu gezegende kayalardan başka hiçbir şey yok. <laughs> Yılan benimle ilgileneceğine söz verdi. O bana saygı duyuyor, ona güveniyorum.
Hmm. Hmm.
Sevgili gülüm, lütfen bunu yapamazsın.
Ah, <laughs> sevgili gülüm.
Ha.
Hmm. Ah, sen ne kadar saf bir çocuksun. Bana gerçekten zarar verebileceğini mi düşünüyorsun? Seni şaşkın çocuk. Sen benim güçlerime karşı hiçbir şey yapamazsın. <laughs> Hmm. Al şu işe yaramaz oyuncağını. Eğer beni yenmek istiyorsan bundan çok daha güçlü bir şeye ihtiyacın var.
Sevgili gülüm, beni bağışla. Seni bırakıp gitmemeliydim. Bu yılanın kurduğu bir tuzaktı. Sen benim için çok önemlisin. Bana inanman lazım.
Burada kalıyorum. B altı yüz on ikide.
Hayır, hayır.
Gerçekten çok üzgünüm. Yılan beni etkisi altına almıştı.
Ah!
Yılan benimle ilgilenecek sanmıştım. Ama onun tek istediği zarar vermekmiş. Ne kadar da safım. Sana söz veriyorum. Bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım. Yılanın oyunlarına gelmeyeceğim. Ah küçük prens. Beni affedebilir misin?
Yeniden karşılaşacağız. Bundan emin olabilirsin.
Ve böylece sevgili gülünü yılandan ve o can sıkıcı kara gölgelerden kurtarmıştın. Gerçekten hatırlamıyor musun?
Hmm. Doğrusunu istersen hayır.
Ne? Şaka mı yapıyorsun? Senin derdin ne? Hadi küçük prens, ben senin en iyi dostunum. Bu kadar yeter artık. Hafızanı bir an önce yerine getirmenin bir yolunu bulmalısın. Tamam mı? Anladın mı?
Aa, tamam ama bir sorunumuz var.
Kara gölgeler yine gelmiş. Bu şeyleri ve yılanı gezegenimize siz getirmiş olmalısınız.
Hayır, yanlış anladın. Küçük Prens'le birlikte bu gezegene geldik çünkü o yılan buraya bizden önce çoktan gelmişti. Seni temin ederim ki Küçük Prens gerçek bir kahramandır. Hadi göster ona Küçük Prens, lütfen. Buraya yardıma geldiğimizi söyle.
Şey, elbette sana yardım etmeyi çok isteriz.
Ben de yardım etmek isterim.
Aa, bak ne diyeceğim Tilki. Sanırım bu işi Kimi ile birlikte halledebiliriz. Ne de olsa siz gelmeden önce de bu işi yapıyorduk. Hadi Fener Kulesi'ne gidelim Kimi. Acele et. Belki hafızan orada yerine gelir. Ne dersin hadi.
<laughs> Ah, Tiksi bana inanmadı.
Görüşürüz.
He? <laughs>
Şimdi ne yapacağım ben?
Küçük Prens hafızasını kaybetti ve tilkiye de hiç kimse inanmıyor. <laughs> Mükemmel. Bu kez beni kimse durduramayacak.
Kimi, neler olduğunu bilmiyorum ama hafızanı yerine getirmenin bir yolunu bulmak zorundasın. Sen olmazsan Bamalyalar göç edemez ve sistemimiz donar. Bu da büyük bir felaket olur Kimi.
Üzgünüm ama neden bahsettiğini anlamıyorum Tiksi.
Fener Kulesi Kimi? Fener Kulesi'nden bahsediyorum. Eğer Fener'le bana yol göstermezsen denizde yolumu bulamam. Aa, olamaz. Yardım etmezsen bütün sistemimiz çökecek.
Tiksi, neden bildiklerini bana göstermiyorsun? Belki bu hatırlamama yardım eder.
Tamam olur. Ben pek bir şey bilmiyorum ama sanırım başka bir seçeneğim yok.
Aa,
Hey, bu makina ne işe yarıyor böyle?
aa, bununla fırtınaları önceden tahmin edebileceğini söylemiştin.
Bu harika. Eğer onu çalıştırabilirsek çok işimize yarar.
Aa evet, fırtınada tekne kullanmak gerçekten de çok zor. Eğer bana yerlerini gösterirsen fırtınalardan kaçabilirim.
<laughs> İyi izle tilki. Şimdi bir tane yakalayacağım.
Evet, harika. Hadi, hafızanı yerine getirmenin bir yolunu bulmalıyız. Çünkü senin güçlerin olmadan asla başaramayız küçük prens. Buldum. Bayan Gül. Hemen bir gül bulmalıyız. Hadi gel, birlikte küçük bir yürüyüşe çıkalım bakalım.
Tamam. Belki bu işe yarar küçük dostum. Ama önce gidip Kimi'yi görmek istiyorum.
Bunun için zamanın olacak. Ha, inanamıyorum. Hafızasını kaybetmesi yetmezmiş gibi bir de arkadaşına gidecekmiş. Bir bu eksikti. Sana ne aradığımızı anlatayım. Bu dikenleri olan bir çiçek. Onu sulaman, koruman ve budaman gerekir. Ne olduğunu anladın mı küçük prens? Gülden bahsediyorum. En sevdiğin çiçekten. Yani ben senin en iyi arkadaşınım ya hani. Gül de işte benim gibi arkadaşın. Onu hatırlaman lazım küçük prens, hatırla. <laughs>
Söylesene, bahsettiğin bu çiçek güzel kokuyor mu?
Ee, evet evet sanırım güzel kokuyordur. Ama dikenleri de var ha.
Ay şuraya bak. Bu bahsettiğin çiçeğe benziyor değil mi? Gördün mü? Onu bulmak çok da zor değilmiş.
Ee,
Bu çiçek gerçekten de çok güzelmiş. Söylesene, o bahsettiğin güle benziyor mu?
ee, hayır hayır pek sayılmaz. E, bu çiçeğin dikenleri yok zaten. Ama sen yine de dikkatli bak. Bu çiçek sana bir şey hatırlatıyor mu küçük prens?
Hmm, hayır. Ne yazık ki hiçbir şey hatırlatmıyor.
Emin misin? Biraz daha dikkatli baksan.
Hmm. Eminim.
Harika. Bu durumda elveda B altı yüz on iki ve elveda sevgili Gül. Seni tanımak çok güzeldi peynirli kızarmış tavuk.
Ha, çok üzgünüm Tilki. Lütfen böyle gitme. Ben yanlış bir şey yapmadım.
Ah.
Tilki! Bekle. Tilki! Neredesin? Neden bana kendinden bahsetmiyorsun Tilki? Benim en iyi arkadaşım olduğunu söyledin. Belki de kendinden biraz bahsedersen bir şeyler hatırlayabilirim. Tilki, beni gerçek bir dost olduğun konusunda ikna ettin. Olanlar seni gerçekten de üzüyor. Şimdi bana biraz kendinden ve dostluğumuzdan bahset. Belki bu hafızamın yerine gelmesini sağlar.
Ha, pekala. Bir zamanlar Küçük Prens denilen bir çocuk Dünya adı verilen bir gezegende bir tilkiyi evcilleştirmiş. Tilki daha sonra kendini Küçük Prens'in gezegeni B altı yüz on ikide bulmuş. Tilki orada huzur içinde yaşayacağını düşünüyormuş. Ama B altı yüz on ikide bir gül bir de yılan varmış. Olamaz. Bir volkana mahsur kaldığıma inanamıyorum. Burası tavuk kızartmak için çok uygun. Tabii tavuğum olsaydı.
Tilki!
He?
Tilki!
Sen mi geldin Küçük Prens? Seni gördüğüme hiç bu kadar sevinmemiştim.
Ha, ha,
Ne?
ha, Tilki, senin için çok endişelendim. Burada ne yapıyorsun? Her yerde seni aradım dostum.
Buna yılan neden oldu. O hain yılan beni tavuklar gezegenine gideceğimi söyleyerek kandırdı. Biraz da uzaklaşmak istemiştim. Gül'le aramızda bazı sorunlar vardı da.
Lütfen böyle konuşma. Çünkü B altı yüz on ikide üçümüz için de yer var Tilki. Eminim sevgili gülüm de senin varlığına alışacaktır. Sen benim dostumsun. İkinize de ihtiyacım var.
Pek emin değilim. Önceleri geldiğim için mutlu görünüyordu ama sonra...
Peki sence ne değişti?
Şey, artık ben de burada olduğum için onunla pek fazla zaman geçiremiyorsun. Bana, bana böyle söyledi. Ve sanırım beni çok kıskanıyor.
Biliyorum. Seninle zaman geçirdiğim için onunla daha az zaman geçireceğimden korkuyor. Bunun farkındayım. Hadi buradan çıkalım. Bunu daha sonra konuşuruz. Duvarlar çok kaygan. Yukarı tırmanmak hiç de kolay olmayacak Tilki. Pekala. Önden ben gidiyorum.
Tamam. Sen iyi misin? Bir yerine bir şey olmadı ya.
Ben iyiyim Tilki. Geceyi burada geçirelim. Eminim sabah olduğunda başka bir çözüm yolu buluruz. Ha? Ha? Ne, neredeyim ben? Hı?
Umudunu kaybetme küçük prens.
Kim konuştu?
Çizim defterini aç ve hayal gücünü özgür bırak.
Sen de kimsin?
Seninle dünyada tanışmıştık. En yakın yerleşim yerine binlerce kilometre uzakta.
Dünyada mı? O zaman sen pilot olmalısın. Öyle değil mi?
Evet, doğru. Motorum arızalandığı için iniş yapmak zorunda kaldım. Ama şimdi gitmek zorundayım.
Hayır, hayır bekle. Gitme lütfen.
Hoşça kal küçük prens.
Küçük prens, uyan artık. Buradan çıkmak zorundayız.
Tilki.
Başka kim olacaktı ki?
Çizim defterim nerede?
He?
Bir rüya gördüm. Rüyamda tanıdık bir ses duydum. Bu pilotun sesiydi. Bana çizim defterini aç dedi. Ama nedenini bilmiyorum. Hiçbir şey söylemedi. Burada birkaç çizimden başka bir şey yok. Bu defter buradan çıkmamız için bize nasıl yardım edecek ki? Hı? Bu ne böyle?
Vay canına, bu inanılmaz. Benim için biraz peynirli fondü yapmaya ne dersin küçük prens ha? Ha tamam, anladım. Bu şey sadece koyun yapabiliyor. Harika. Bakın artık bir sürü koyunumuz var. Buradan çıkmamıza nasıl yardım edecekler peki?
Görmüyor musun? Hayal gücünü kullanmalısın dostlarım. Bizim merdivenimiz olacaksınız, tamam mı? Hop hop hop. Hop işte böyle. Harika. Çıkış bu taraftan dostum.
Ee, bunun iyi bir fikir olduğunu hiç sanmıyorum. Çünkü benim güne karşı alerjim var küçük prens.
O zaman sen de burnunu kapat.
Benim burnum kaşınmaya başladı. <laughs> Hapşa.
Tamam, sanırım başka bir şey denememiz gerekiyor.
Koyun operasyonu başarısız olunca sen de başka bir şey denemiştin küçük prens. Bununla ne yapacağız? Dışarı çıkmamıza nasıl yardım olacak?
Bu özel bir kuyu. Çizim defterime güven.
Ha, bu inanılmazdı. Zifiri karanlık bir kuyunun içine düşmüştük. Etrafımızda yıldızlar vardı. Ve sen ilk kez bu düşüşümüz sırasında gerçek bir prens olmuştun. Yeni ve özel güçlerin sayesinde oradan çıkmayı başarmıştık. Sonunda özgürdük. Biz bütün evrendeki en iyi iki arkadaştık. Evet, artık benim hakkımdaki her şeyi biliyorsun.
Bu gerçekten de çok güzel bir hikaye ve...
Ve ne?
Ve seni dinlerken bir koyun gördüm, tilki ve... Ve bir de gül. Sanırım bu hikaye bazı anılarımı canlandırdı.
Ne? Yaşasın! Hafızan geri dönüyor. Daha fazlasını hatırlamaya çalış küçük prens, daha fazlasını!
Tamam.
Aa, yok. Başka bir şey gelmiyor.
Önemli değil. Hafızan geri gelecek eminim. Hadi şimdi Kimi ile Tixie'yi bulalım. Artık onlara yardım edebiliriz.
Beni bekle. Daha önce o çiçeği gördüğümüz yere gitmek istiyorum Tilki.
Tamam. Belki bu hafızanın yerine gelmesine yardım eder. Hadi gidelim.
Kimi? Ben geldim.
Ah, Küçük Prens.
Bu arada Kimi'nin üzerinde çalıştığı şu tuhaf makinenin planlarını bulduk. Onları zeminin altına saklamış. Sorun şu ki ikimiz de onları okuyamıyoruz.
Ben de bir bakabilir miyim? Hmm. Ne demek istediğini anladım. Çok garip. Burada bazı şekiller ve rakamlar var. Hmm. Görünüşe bakılırsa sayfaların sağ alt köşelerine bir şeyler yazılmış. Bazı harfler var. Ama hiçbirinin bir anlamı yok. Belki de gizli bir mesaj içeriyorlardır. Evet elbette sayfalara tersten bakmalıyız. Hadi.
Hafıza silme makinesi mi? Ben bir hafıza silme makinesi mi icat etmişim yani?
Bize hava tahmin makinesi olduğunu söylemiştin.
Babamın birdenbire ortadan kayboluşunu unutmak istemiş olmalısın.
Babamız kayıp mı?
Peki bu nasıl oldu? Onu bulmak için bir şeyler yaptınız mı?
Evet küçük prens, sana olanları anlatmıştım.
Şu tuhaf makine sayesinde küçük prens her şeyi unuttu. Aferin sana Kimi.
Özür dilerim ama gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorum.
Endişelenme. Mutlaka bir çözüm bulacağız.
Belki de o makineyi parçalara ayırıp bütün parçalarını ters takarsak hafızasını eski haline getirebiliriz. Böylece küçük prens ve Kimi unuttukları her şeyi hatırlar.
Harika bir fikir.
Fazla zamanımız kalmadı. Bamalyalara rehberlik etmemiz gerekiyor.
Hadi hemen başlayalım.
Daha durun bakalım küçük dostlarım. Planımı mahvetmenize izin vermeyeceğim.
Bu da ne böyle?
İşte bu bahsettiğimiz o kötü yılan.
Vay canına. O gerçekten de inanılmaz.
Hmm.
Çok tuhaf. Bu gözler sanki onu tanıyormuşum gibi.
Onunla mücadele içindesin küçük prens. Dikkatli ol. Seni koca solucan arkadaşımdan uzak dur. Geri çekil.
Hafızanı gerçekten kaybettiysen bırak da sana biraz yardımcı olayım. Bu gezegene gelmememe neden olan kişi kimi? Bana kulak veren kişiler çaresizler, kıskançlar ve kibirlilerdir. Yakında bütün bunların nasıl başladığını öğreneceksiniz. Ama önce size biraz kendimden bahsedeyim. Hı? Evet, benim hem ortaya çıkmamı hem de görünmez olmamı sağlayan güçlerim var. Ben kaderin beni çağırdığı yere giderim ve kurbanlarımın yardımıyla gezegenleri ortadan kaldırırım. Birkaçını kaldırdım bile. Senin zavallı gezegenin B altı on ikide her şey yolundaydı küçük prens. Uyum içindeydi ancak evrenin diğer köşelerine keder yayılmıştı. Benim de bir şeyler yapmam gerekiyordu. Ben de o gezegeni ziyaret ettim.
Orada küçük defterinin sayfalarını çeviren küçük prensle sohbet ettim. Tilki ve Gül yanındayken çok mutlu görünüyordu. Beni gördüğüne çok şaşırmıştı.
Sen de kimsin?
Beni gerçekten hatırlamadın mı küçük prens? Seninle dünyada tanışmıştık.
Bundan emin misin?
Arkadaşın Gül hayatımda gördüğüm en farklı güldü.
Onu dinlememeliyiz. Kimi?
Aa.
Gelin, beni takip edin.
Kaçmanın bir faydası olmaz. Yılandan bu şekilde kurtulamayız.
Hmm.
Onu kendi oyunuyla mağlup etmeliyiz.
Hmm.
Acele et tilki, tam arkanda.
Geliyorum.
Acele et.
Kapağı kapatın.
Hmm. Sözümün kesilmesinden hiç hoşlanmam. Nerede kalmıştım? Aa evet, sevgili Gül. Daha önce hiç öyle bir gül görmedim. Ne muhteşem bir çiçek. Çok şaşırmıştım. Diğer gezegenlerde gül görmüştüm ama bu farklıydı. Onunla olabilecek en uygun zamanda karşılaşmıştım. Kesinlikle.
Git buradan.
Ha?
Sevgili prensimin bütün zamanını çalıyorsun.
Küçük Prens benim arkadaşım. Onunla zaman geçirmek senin olduğu kadar benim de hakkım, anladın mı? Hiçbir yere gitmiyorum ben.
O harika bir güldü. Muhteşem bir karaktere ve güzelliğe sahipti. Onu gezegenime götürmeliydim. Ama onu benimle gelmeye ikna etmek için önce tilkiden kurtulmam gerekiyordu.
Ne istiyorsun? Tilkilerin yılan sevmediğini bilmiyor musun sen?
Gerçekten mi? Ama bu beni ilgilendirmiyor. İçindeki öfkeyi hissedebiliyorum. Bırak da sana yardım edeyim.
Heh.
Küçük bir yolculuğa çıkmaya ne dersin? Hı?
Ee, evet, tavuklar gezegeninde birkaç gün geçirmek hiç de fena olmazdı. Ee, o can sıkıcı meraklı gülden uzaklaşmayı gerçekten çok isterdim yılan.
Güzel, bu çok kolay. Beni izle, yolu biliyorum.
Vay canına, bir tavuk ağacı, bir tavuk ağacı.
Hmm, sevdin mi?
Harika, orada tavuk var mı? Ha? Var mı? Var mı? Söylesene.
Tırman ve kendi gözlerinle gör.
Hiç tavuk göremiyorum.
Şu anda saklanıyor olmalılar değil mi? Hadi bak. İşte böyle iyi yolculuklar.
Demek yılan seni kandırdı. Ve sen de böylece o volkanda mahsur kaldın, öyle mi?
Çok doğru.
Demek yılanı B altı yüz on iki gezegenine çeken şey Gül ve tilkinin birbirleriyle anlaşamamalarıydı.
Ee, evet ama bu benim suçum değildi ki. Zaten Gül de çok masum sayılmaz. Hepimizin zayıf olduğu anlar olabilir, öyle değil mi?
Hı hı.
Haksız mıyım yılan?
Size söylediğim gibi ben hiç kimseyi kışkırtmam. Ben geldiğimde yangın çoktan başlamıştı. Tek yapmam gereken ateşe körükle gitmekti. Sevgili gülünün sen onu bıraktığın için benimle gelmeyi tercih ettiğini hatırlıyor musun küçük prens?
Ama ne? Sen neden bahsediyorsun Tilki? Söyle hadi. Ben öyle bir şey yapmadım, öyle değil mi?
Sevgili dostun tilki volkanın içinde mahsur kalmışken onu kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapacağına emindim küçük prens. Ve haklı çıkmıştım. Sevgili gülünü bırakman için çok beklememe gerek kalmamıştı. Böyle bir gülü daha önce hiç görmedim.
Sen de kimsin?
Ben mi? Ben sadece iyiliğini isteyen bir dostum.
Aa, olamaz. O hain yılan beni nasıl kandırdığını anlatarak Küçük Prens'in Bamalyalara yardımcı olmasını engelliyor.
Tilki!
Kara gölgeler!
Olamaz.
Yardım et küçük prens!
Sevgili prensin tilkiyi ve maceralarını tercih etti. Benimle gel sevgili gül.
Biz burada ne yapıyoruz?
Eğleniyoruz. Başka ne olacak?